Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, otuz bir Mart altı Nisan haftası Koç burcunun çay falına bakıyorum. Bakalım Koç burcu sizin için neler söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolara beğeni atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında telefon numaram var. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana WhatsApp'tan özel bakım için soru sorabilirsiniz ve öğrenebilirsiniz. Ayrıyeten videoları sevdiklerinizle paylaşarak bu yolda benim de büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, bir İ harfiyle ilgili bir ilerleme olabilir hayatınızda. Bir ilerleyeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Oturuyorsunuz ya burada meditasyon yapıyorsunuz ya da böyle e, bir dinlenme, kendinize bir mola verme, işte efendim ya da evhanenizde olabilir. E, böyle bir kendi içinize dönme, çekilme olabilir. Her ne konudaysa bir oturuyorsunuz ama Allah'a şükür tabii ki keyfiniz, rahatınız yerinizde olsun da şöyle oturun. Yerinizde bir rahat bir şekilde oturun. Burada da bakın kuşun yuvası gibi bir yuva gözüküyor arkadaşlar. Yuvayla ilgili gündeminiz, ev halkı, ev hanenizle ilgili bir gündeminizin olacağı, bakın buradan da kısmetler e, size doğru akıyor arkadaşlar. Nasiplerinizin, kısmetlerinizin artacağı bir süreç sizi bekliyor diyelim. Ee, yine baktığımda e, hane içinde bir ferahlık gözüküyor. Kendinizi iyi hissettireceğiniz bir süreç size bekliyor arkadaşlar. Fazlasıyla değnekler var bakın burada. Görünüyor mu bilmiyorum. Çubuklar var böyle burada. Şurada, şurada, şurada. Ondan sonra demek ki hayatınızda bir eyleme geçirecek, geçir, geçirecek sizi bir durum olacak arkadaşlar. E, genellikle burada baktığımda ferahlanmanız ve buradaki oturmanız dişil enerjinizi çok yükseltmeniz gerekebilir. Özellikle dişil enerjinizi biraz yükseltin e, ve biraz eyleme geçin, harekete geçin. Hayatınızda bazı şeyleri e, ya eyleme geçerek aktive etmeniz gerekiyor. Gündeminize sokmanızı, geçirmeniz gerekiyor. Ya da burada biraz oturarak bir şeyler beklemekle ayağınıza gelmeyebilir. O yüzden bir an evvel eyleme geçmeniz gerekecek gibi gözüküyor. Değneklerin de burada olması hem sizin aşk ilişkinizde, özellikle ilişkilerinizde, özellikle duygularınızda biraz daha çok duygusal olabilirsiniz.
Duygusal tepkiler verebilirsiniz. İlişkinizi, gidişatını veya ilişkiniz olan kişiyle çok düşünebilirsiniz gibi durumları da getirecek. Ama burada bir hedeflerinize ve arzularınıza da tutkulu bir şekilde e, ilerleyeceğinizi, güzel bir cesaretinizi toplayarak da belki hayatınızın sağlamlığına, hayatınızın e, daha böyle e, sağlam temellere oturtturabileceğiniz gözüküyor. Bu da sizi belki de hayatınızda nedir? Daha e, güven e, duyabileceğiniz, daha böyle gerçekçi e, durumları hayatınıza geçireceksiniz. Burada baktığımda hem arkanızda bir ince zayıf bir insan, belki burada da yine böyle e, bir kişi olabilir. Ya da gerçekten burada hedeflerinizle uğraştığınız her neyse size para konusunda, maddi konuda bolluğu, bereketi getirecek. Artık elinize istediğiniz bir elinize geçeceğini, kendinizi iyi hissedeceksiniz gibi gözüküyor. Hayatınız burada bir yolculukla ilgili gündeminiz olabilir. Ya size gelecek bir nasibin, kısmetin size geleceğini ya da burada özellikle bir yere gitmek de olabilir ama gelecek bir haberin, gelecek yoldan gelecek bir e, haberin olabilir özellikle e, ve önü çok temiz ve bu haber sizi gerçekten bakın e, telefonunuza bir mesaj yoluyla gelebilir. Bu da sizi çok mutlu edecek. Evet, yine burada değneklerinizin kaldırmanız da biraz buradaki e, durumlarda e, özellikle e, hedefinizi belirleyeceğiniz, kendi hedeflerinizi belirleyip o hedefe doğru ilerlemenizde e, özellikle gelişme, büyüme, e, çoğalma, ne bileyim bolluk, bereket, belki de hayatınızda güzellikleri size getirecek. Evet, bu mesaj bir sevgiliden de gelebilir veya e, ön, hasret kaldığınız veya göremediğiniz bir kişiden de gelebilir. Çünkü uzaklardan ya da şu anda uzak bir mesafede olabilir veya uzak bir yere gitmiş bir insandan gelecek gözüküyor. Evet, diğer baktığımda da burada bir kalabalık gözüküyor arkadaşlar. Ee, hani bir kalabalığın içinde boğulmak gibi, işte kendinizi bir dışarı atmak gibi. Bakın burada ya birine yardım ediyorsunuz ya birileri size o an yardım edecek. Kendinizi o an orada boğulmuş gibi hissedebilirsiniz. Bir dışarı atmak isteği olacak gözüküyor. Bu biraz aileye yakın veya aileyle ilgili bir durum olabilir. Haneyi de ilgilendirecek bir mesele olacağını gösteriyor.
Bir bolluğun, bereketin artması da bu günlerde bakın e, üzerinde oturuyorsunuz. Nasibin, kısmetin üzerinde oturuyorsunuz. Gelecek bir para, bir miras veya da farklı bir yerden gelecek bir paranın sizi böyle yani üzerine oturturacaksınız. Hani buna gerçekten ihtiyacım vardı, tam zamanında geldi diyedirtecek bir durum olacak dedi. Burada seviniyorsunuz yani çocuklarınızla ilgili bir gündeminizin olacağını ve bu konu sizi çok sevindirecek ve eğleniyorsunuz birlikte. E, gündeminiz olabilir. Eğleneceksiniz. Yani hatta böyle kucağınıza almışsınız bir kısmete doğru hopluyorsunuz. Ya çocuğunuzu ödüllendirecek bir nasip, bir kısmet, yani bir hediye gibi e, bir durum alabilirsiniz ya da onlar size bir hediye alabilir ki Koç burcu, Koç burcu sizin doğum gününüz geliyor. <coughs> Çok pardon. <coughs> Şimdi sizin doğum gününüz geliyor. Doğum gününüz buradan kutlu olsun. Benim de doğum günüm geliyor artık. Evet, benim de doğum günüm üçüncü, üçünde. Benim de buradan doğum günüm kutlu olsun. Kendi doğum günümü de kutluyorum. Ee, arkadaşlar bu da demek ki belki de ben de üzerime alıyorum. İnşallah o hediye bana <laughs> geliyordur. Çocuklarımdan diyeyim. Evet arkadaşlar, böylelikle güzel bir falınız çıktı. Çok e, nasibinizin bollaşacağı, kısmetinizin de artacağı bir e, kendi burcunuzda e, ve belki de şükür edip ya da orada oturup bir meditasyon yapmak, e, bu durum orada oturup meditasyon yapmak belki de bu süreçte sezgilerinizi de çok arttırabilir, söyleyebilirim. Size iyi gelebilir. Dua olsun, zikir olsun, meditasyon olsun. Bol bol yapın arkadaşlar. Size çok iyi gelecekmiş. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Yine burada bir bulut var ama bu maddiyatla ilgili olabilir. Böyle dışarıdan yani hiç beklemediğiniz bir anda gelecek bir para olabilir arkadaşlar özellikle. Burada bakın bir yüz ifadesini aldı. Böyle hani e, ağzınız e, belli olmuyor ama burada suların akması da falınıza bakınca sevineceğiniz bir durum olacak arkadaşlar. Bu gelişme e, demek ki çok duygulanacaksınız ya da çok duygusal olabilirsiniz bakın bu süreçlerde. E, Koç burcu sizi duygulandıracak durumlar o gelişebilir, olabilir. E, yani bayağı bir duygulanacaksınız. Sizi hayatınızda e, gelişmeler sizi hem yüzünüz böyle tebessümlü olacak. Hani yüzünün e, kalbinin aynası yüzüne vurmuş gibi deriz ya. Burada da aynen o, o durum e, gözükecek ve çok duygusal olacaksınız. Yani öyle böyle değil. Çok duygusal <clears throat> gözüküyorsunuz. Biz de bir bakalım. <clears throat> Bu duygusallık nedir bakalım, bir bakalım.
<clears throat> Çok pardon gerçekten. Bakın burada da fırsat dedi. Burada tırtıl. E, şamanın rüyası kehanet kartlarından tırtıl çıktı ve fırsat. Size çok güzel bir fırsat yakalayacaksınız. Bu fırsat sizi dönüştürecek gerçekten. E, demek ki e, özgürleştirmek, dönüştürmek imkanlar oldukça kendinizi e, çok iyi hissedeceksiniz. Yani güzel bir dönüşümden, güzel bir fırsattan, fırsat, güzel bir fırsatın çıkmasıyla kendinizi demek ki dönüştüreceksiniz. Bir bakalım. Bir bakalım bakalım. Aa, kozmik rahim, e, rahim çıktı arkadaşlar. İlahi dişi. Ben de biraz önce dişil enerjiden bahsetmiştim size. Bu günlerde yaratıcılık becerileriniz, el becerileriniz e, çok olabilir. Hisleriniz çok kuvvetli olabilir. E, çocuk isteyenler belki bir çocuk e, olabilir, gele, dünyaya gelebilir. Müjdesini alabilirsiniz. E, ayrıyeten burada daha böyle dişil enerjinizi, e, ilahi dişil enerjinizi yükseleceği de e, bir süreç olacak gibi düşünüyorum. Size yükseltin dedim ama burada da çıkması demek ilahi dişi, yani ilahi rahmin, kozmik rahim, yani yaratıcı fikirler, düşünceler, aklınıza gelecek çok farklı fikirler gelebilir. E, yaratıcı nedir? Başarı elde edebilirsiniz. Fikirlerinizle çok büyük bir başarı elde edebilirsiniz. Ve burada ilahi dişi, dişil enerjinizin yükselmesi, sezgilerinizin yükselmesi demektir arkadaşlar. Sizin sezgilerinizin çok yükseleceği bir aya giriyorsunuz arkadaşlar, söyleyebilirim. Evet. Burada da ağacın, ağaç kadınlar es, esneklik. Yani burada da birazcık da esnekliğe doğru çağırıyor size. Uyuma, esnekliğe hayatınızdan katın diyor ve biraz hayata karşı esnek olun. Biraz hayata karşı e, uyumlu olun ve e, hayata size getirdiklerine de karşı biraz e, esnek davranarak uyum sağlamaya çalışın. E, buradaki durum e, bunları size göz söylüyor arkadaşlar diyebilirim. Çok güzel çıktınız. Özellikle sezgilerinize e, dikkat edin. Ha, aklınıza çok farklı fikirler gelebilir arkadaşlar. Sezgileriniz de çok artabilir gibi geldi. Bu kadar e, beklemiyordum yani. Gerçekten ben bile şaşırdım ama aldım, kabul ettim. Çok güzeldi. E, ben aldım, kabul ettim. Rabbim bana da göstersin bu güzel e, güzelliklerden faydalanmayı. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.